Herkese merhaba arkadaşlar. Aa, bugün Avant'da mükemmel bir tek yapıda çünkü şey ben de kendi videoyu bozmuştum. O yüzden tekrardan özür diliyorum. Sıra abamda.
Ya yani e, özür dilemesinin sebebi arkadaşlar, Konya'da yaptığımız kek videosunu yükleyemedik. Size söz vermiştim. Çünkü arkadaşlar neden diyeceksiniz? Ee, Yekta ağladı ve kek hamurunu döktü. O dolayısıyla onu yükleyemedik. Şimdi yenisini çekelim. Hemen malzemelerimizi okuyalım. Burada çikolatalı ıslak kek yapıyoruz. Malzemeler: dört adet yumurta, iki su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı süt, üç çorba kaşığı kakao, bir, bir, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar da un arkadaşlar. Şimdi malzemeler burada. Bir adet iki bardak şeker koyduk biz buraya. Şu anda dört yumurta kırdık. Burada da vanilyamız var.
Kabartma tozu o.
Kabartma tozu pardon. Şu da e, kakao. Bir bardak sıvı yağ. iki bardak da süt. Arkadaşlar bugün mümkün olmadığınca annemin yardımı olmadan ıslak kek yapmaya çalışacağım. İlk yumurtamızı dökelim. Döktüm.
Şimdi köpürene kadar çırpacaksın.
Oldu mu? Evet, bununla mı dökeceğim?
Evet, onunla çırpacaksın.
Anne ses olmaz mı?
Kayıt.
Arkadaşlar demin yedirdik. Annem biraz karıştırdı. Şimdi asıl macera geliyor. Çok kötü. Basayım mı?
Bas bakalım.
Uy, korktum.
Tabanına değirirsen sıçramaz.
Tamam.
Heh, öyle değil. Altına değir.
Tamam, geliyor.
Heh, köpürt. Devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et.
Anne sıçrıyor.
İşte bunu böyle değir. Heh.
Hı.
Tamam. Şimdi bas düğmesine.
Anne. Korkuyorum.
Bas düğmesine. Bas, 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 bas. Hı? Hı? Çırp, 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 çırp.
Köpürdü mü?
Devam et anneciğim. Devam et bebeğim.
Tamam.
Bırakıyorum bak. Böyle dik tutarsan sıçramaz.
Tamam. Anne böyle mi?
Heh, dik tut böyle sağa sola eğme. Aferin. Devam et. Bas düğmeye basılı tut. Basılı tut.
Bırak.
Basılı tut, basılı tut. Bırakıyorum.
Bırak.
Oh, anne aldı mı köpürdü mü?
Biraz daha beyaz olacak orası.
Tam beyaz.
Evet, beyazlaşana kadar.
Tamam.
Evet. Sıkı tut bak, dikkat et.
Anne arkadaşlar göstersene, beyazlaşmaya başladı.
Evet, işte arkadaşları kızımın. Evet.
Arkadaşlar bu arada Yekta ile ikimizin fotoğrafını koyduk. Ama kanal normalde benim üstüme açıldı.
Yiyebilirsin paşam.
Dur bakalım. Şimdi bir daha mı basacağım?
Devam et bakalım. Evet, bas.
İstediğime basayım mı?
Bas fark etmez ama dik, dengeli tut ki sıçramasın sağa sola.
Böyle mi? Düz mü sandım?
Evet, bas.
Arkadaşlar sarılaşmaya başladı.
Devam et ama bu mola vermeden devam et dört dakika boyunca.
Tamam. Hı hı.
Evet.
Yeter mi?
Devam et. Devam et.
Ah tamam.
Devam et sen.
Anne şöyle oturabilir miyim?
Sen olmaz.
Olmaz mı?
Hayır, kalk.
Tamam kalktım.
Devam et. Aynı şekilde devam et.
Arkadaşlar sarılaşmaya başladı galiba.
Hayır, beyazlaşıyor.
Sarılaşıyor mu?
Beyazlaşıyor.
Beyazlaşıyor mu?
Evet.
Ama sarı kaldı bu.
Sen devam et, beyazlayacak o iyicene.
Tamam. Arkadaşlar şimdi çırptım. Bunu anne nereye koyayım?
Şimdi e, ben tutayım onu şöyle.
Tamam. Tut anne.
Heh. Sen diğer malzemelerini ekle.
Şimdi bunu dökeceğim.
Ne ekliyorsun?
Yani bir çay, bir su bardağı sıvı yağ.
Hayır, bir su bardağı. Evet, dibine kadar iyicene boşalt.
Bunu döktüm.
Tamam.
İyicene boşaldı.
Şimdi olsun, bir şey olmaz.
Azıcık da elime dökülüyor. Şimdi süt. Bir yudum içmek isterdim ama no.
Yavaş.
Beyazladı. İkinciyi. Bunu yavaşça. Şu anda başladı.
Evet. Şimdi kakaoyu.
Şimdi kakaoyu çok seviyorum kakaoyu. Anne sabah bize kakao süt yapsana.
Tamam, olur.
Hop direkt döktüm.
Her sabah içiyorsun zaten. Evet, tamam, elini değme ona. Şimdi sıçramaması için biraz şöyle çalıştırma.
Şimdi ben yapayım. Ben yapacağım, ben yapacağım. Tamam.
Şöyle biraz hareket ettir.
Tamam anne tamam. Aa, çiçek şekli var.
Çalıştırma şu anda sakın.
Tam çalıştırmıyorum.
Birazcık o gitsin üzerinden. Ondan sonra çalıştıralım ki sıçramasın, tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar bakar mısınız?
Evet, devam et sen.
Karıştırdıkça koyu kahverengi oluyor. Allah, hortum oldu içeride. Anne göstersene hortum yaptığımı. Bakın hortum. Güzel bir hortum. Aa, koyulaştı hortumumuz arkadaşlar.
Devam et, devam et.
Evet, şimdi çalıştırabilirsin. Dik tutuyorsun yine, sağa sola çevirmeden.
Böyle mi?
Evet, dik bir şekilde.
Aa, bakın arkadaşlar ucuna.
Evet, çalıştır. Çalıştır şimdi blender'ı.
Ay anne ödüm patlıyor benim.
Hadi tuttum ben bunu, çalıştır.
Tamam. Anam, anam suçluyor.
Şöyle, bak şöyle.
Anam korktum anne.
Dur, bırak, bırak. Videoyu biraz kaydırdık. Sana yardım edelim derken. Kenarlarındaki kakaolar da gitsin.
Yeter mi anne? Ben yapacağım bu işlemi.
Bir dakika kızım.
Tamam anne. Çok ses var.
Şimdi neden çırpıyoruz Hafsacığım biliyor musun?
Biliyorum anneciğim.
Neden?
Çünkü kekimizin olması için.
Kekimizin içine kakao koyduk ya.
He.
Kakao parçaları, taneleri.
Gitsin diye mi?
Evet, bütün bütün kalmasın, parçalansın tamamen. Kekimizin suyuyla özleşsin diye.
Evet olur. Koluma sıç... Anne bir durdurur musun?
Heh.
Arkadaşlar koluma sıçradı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Böyle yaladım, ekşi olmuş.
Ekşi değil. <laughs> Kolunu mu yaladın? Ay ne kadar pis.
Anne koluma sıçradı.
Hmm. <laughs>
Sıçrıyor.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bu karışım iyicene karışınca, bu karışım iyicene karıştıktan sonra e, bu karışımdan biraz ayıracağız.
Bana sıçrıyor anne. Oldu. Ayıracağız mı neden?
Evet, bir buçuk su bardağı. E, kekimizin adı çikolatalı ıslak kek değil mi?
Hı.
E, neyle ıslatacağız?
Suyla mı?
Bu ayır yaptığımız karışımla ıslatacağız.
Suyla.
Hayır, suyla değil.
Nasıl?
Bu karışımdan alacağız. Şu yaptığımız bu karışım var ya şu.
Hı.
Bu karışımdan bir buçuk su bardağı ayıracağız. Bunun üstünü ıslatacağız.
Yani bir su bardağından birincisini ayıracağız, ikincisinin de yarısını dolduracağız.
Evet.
Eğer altı su bardağı yapsaydık, altı tane su bardağını tam dolduracaktık.
Evet, şimdi.
Yedinci su bardağını da yarım dolduracaktık.
Evet, şimdi.
Mayamı da.
Hayır, mayayı dökmeden önce ne yapıyoruz dedik?
Nasıl?
Ayırıyoruz dedik, değil mi?
Evet.
Hemen şöyle kayıt.
Anne ben ayıracağım. Arkadaşlar ben şuradan bir buçuk su bardağı ayırdım. Fazla ayırdım. Bu üstünde köpükler olduğu için Bir buçuk su bardağı gibi gözükmüyor. Ama köpükler eridiği zaman bir buçuk su bardağına tekalüf edecek.
Tekabül.
Tekabül edecek.
Evet.
Şimdi kabartma tozunu ilave ediyorum. Şöyle yavaşça karıştırdım. Ağzı açıktı. Şöyle yaydıra yaydıra. Dur bakayım, şurayı da dökelim. Heh. Evet, bunu döktüm, elimde kakao oldu.
Tamam.
Böyle.
Şimdi onunla çırp biraz onu.
Şimdi bununla çırpacağız. Artık o bir parçasıyla.
Şimdi ne koyacağız?
O.
Aldığı kadar un koyacağız, değil mi?
Anne, ben koyabilir miyim bunu?
Unu koyamazsın. Sen hem çırpıp hem koyamazsın.
Hayır, normal koyacağım. Normal koyup elle çırpmaya devam edeceğim.
O zaman anlayamayız. Sen karıştır.
Tamam.
Bir yandan bir yandan da ununu koyalım. Ben koyayım.
Hortum oldu, beyaz hortum.
Hı.
Anne sen böyle yapıyordun önce.
Karıştır. Evet, karıştır, devam et.
Şimdi bunu da böyle yapıyorum. Sonra karıştırıyorum. Arkadaşlar, Hafsa ablanız yapar mı? Yapar.
Hafsa ablanız.
Evet.
O da iyiymiş.
Benden küçüklerim izliyorsa o yüzden dedim.
Ha, senden küçükler izliyorsa senden küçükler izliyor olabilir.
Hı hı, bu arada ben yedi yaşındayım. yedi yaşında. Anne karışımı göstersene. Bakar mısınız? Simsiyah oldu.
Simsiyah değil o, kahverengi oldu.
Siyah değil de kahverengi, koyu kahve oldu.
Şu kenarlarını da sıyırttır.
Dur şöyle yapalım.
Şöyle şöyle böyle değil bak, şöyle yapalım.
Evet.
Ver ben göstereyim bak. Bak böyle böyle yap, tamam mı?
Tamam.
Bu kenarlarındaki şeyler böyle gelsin.
Hı, tamam. Ha, tamam. Tamam, ver anneciğim. Ver anneciğim, ver.
Biraz hızlı karıştırırsan daha iyi olur.
Tamam, dur. Dur şunu şöyle.
Ben biraz daha un vereceğim ona.
Ver bakalım. Annem önce böyle yapıyor arkadaşlar. Kek yaparken böyle yapıyor. Sonra karıştırıyor. Annem de döktü. Annem de döktü. Un yetmedi mi anne?
Şimdi iyi.
Anne karışımı göstersene.
Heh, heh, evet. Gösteriyorum şu anda. Karışımı gösteriyorum.
Arkadaşlar demin beyaz beyaz oldu. Şöyle şöyle yapalım. Annemin gösterdiği gibi. Şöyle yaptık. Oldu mu anne?
Evet, devam et sen karıştırmaya.
Biraz daha un ekleyeceğiz mi?
Şöyle devam edeyim. Şimşek hızı. Oh, dur biraz da öbür elimle karıştırayım. Bununla karıştıramıyorum nedense. Her şeyi bu elimle yapıyorum. Yazıyı bu elimle yapıyorum. Defteri bu elimle tutuyorum ama yazıyı sol elimle yapıyorum. Anlamadım ben de, bir garip. Arkadaşlar şu anda hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada kek kalıbımız şurada yağlanmış bir durumda. Arkadaşlar orada annem yağladı videoyu çekmeden önce. Bu arada farkında mısınız? O da çiçek şeklinde, bu da çiçek şeklinde bu kabımız. Göster anne. Kabımızı maviş maviş. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Hafsa ablanız bu işi yapar mı? Yapar. Ben kaç yaşındayım? Yedi.
İki gösteriyorsun ama.
Aman yedi.
Yedi diyorsun, iki.
Ay pardon.
<laughs> Tamam, evet, yedi yaşında oldu şimdi. Sekiz gösterdin, sonra yediye düşürdük.
<laughs> Karıştırdım.
Dedim Hafsa yaşları çiviter çiviter mi atıyor yoksa?
<laughs>
Evet, şimdi e, kek kalıbımızı al bakalım.
Şimdi bunu nereye koyayım? Arkadaşlar bu bayağı ağırmış.
Yardım edeyim mi?
Et anneciğim tut sen. Şöyle.
O zaman ben şöyle dur dur bırak sen.
Evet, tamam bıraktım.
Heh. Hı.
<laughs> Artık akışkanlığa bakar mısınız? Şöyle sıyırıyor. Anne arkadaşlarımıza kaç derece derecede <laughs> yapacağımızı anlatır mısın? Ben unuttum da.
Ee, önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında ortalama otuz beş kırk dakika civarında kekimiz pişmiş hale gelecek.
Evet.
Kızımın arkadaşları.
Evet. Benden küçükler de izliyor.
<laughs> Bırakıyorum ben. Tut artık sen.
Tamam, ben zaten.
Bırakıyorum. Yalnız dikkat et, sağa sola sıçratma. Sıçratacak gibi tutuyorsun.
Tamam. Şu kenarlardakileri de alıyorum.
Malum az evvel e, kırık cam topladık. Şimdi de her yeri silmeyelim baştan aşağı.
Evet. Demin Yekta babama çermit, çermit attığı için babam düşecek gibi olduğu için tabaklar düştü arkadaşlar. O sebep dolayısıyla da videoyu çekmeden önce o sebep dolayısıyla da demin cam kırığı topladık. Arkadaşlar şu anda birazcık kalmış, onları boşaltıyorum.
<laughs> Tamam, yeterli.
Yeterli mi? Dur şunları da boşaltayım.
Yeterli anneciğim.
Şimdi dur şunu da Arkadaşlar bu tarz kaşıkları genelde ne videolarında kullanıyorlar biliyor musun? Nasıl? Arkadaşlar o tarz kaşıkları normalde slime yaparken falan o videolarda kullanıyorlar. Şimdi bunu fırına sokacağım.
Sen fırını aç.
Anne, anne fırına. Evet anne koyabilirsin.
Evet, şimdi kızımın kekini
Anne senin elin yanmıyor mu?
fırına. Yok anneciğim, merak etme. Hmm, koyduk.
Sana elini gösterebilir miyim ben?
Kapağını da kapattık. Evet, kekimiz burada.
Wow! Arkadaşlar ortalama otuz beş kırk saniye dakika falan fırında bekletiyoruz.
Dakika.
Ve ayrıca biz bu videoları durdurup durdurup çektiğimiz için size birleşmiş halini gönderiyoruz YouTube'a, değil mi anne?
Evet anneciğim.
Arkadaşlar beş, otuz beş kırk arası dakikamızda pişirdik ve bu hale geldi.
Dakika.
Arkadaşlar şimdi
Ne kadar dinlendireceğiz?
ne kadar dinlendireceğiz? beş dakika. Tam buradan batırdım.
Pişmiş mi? Çıkart bakalım şimdi.
Evet, pişmiş.
Evet, güzel pişmiş.
Arkadaşlar bıçakta hiçbir kalıntı yok. Bir daha batırayım.
Çok tamam. Yeter, yeter, yeter.
<laughs> Evet arkadaşlar, kardeşim yanımda. Beni izliyor. Ben de kenarlarından döküyorum.
Kenarlarından. Dışarı dökme, dışarı dökme. Dikkat et.
Nasıl dökeceğim anne ya?
Ben dökeyim mi?
Ne ben
Bak şöyle mesela şuradan şöyle dök.
göster. Ay özür dilerim.
Bak böyle.
Evet tamam. Onu sen dökebilirsin.
Hı hı.
Bunu da ben dökeyim. Arkadaşlara göstersene be anne. Hiç köpür köpür olmuş. Bakın arkadaşlar. Görüyor musun?
Evet, şu kenardan şimdi dök bakalım. Kenardan dökeceksin Hafsa'cığım. Dur, tut onu, bırakma. Tut bunu.
Tutuyorum.
Bırak şunu. Ben çevireyim. Heh, şimdi şu kenardan şöyle dök. Anneciğim içeriden, içinden şöyle kenardan.
He.
Şöylemesine.
Evet tamam.
Heh. Yavaş yavaş. Hı.
Anne ortasını yapıyorduk ama kalanını.
Hı. Şimdi oradan çekecek onu. Tamam mı?
Kenarlarından mı çekiyorlar?
Hı hı.
Anne yığdı to. Anne bu tet bu tet totoyunda yığdı da mı da toto?
Evet, bu e, kenarlarından çekecek ve daha sonra benim kızım bunu ters çevirecek.
Evet. Arkadaşlar ben şimdi bunu üstten kapatacağım. Ama üstten kapatmadan önce size söylemem gereken şeyler var. Arkadaşlar biz böyle bol çikolatalı sevdiğimiz için böyle üstüne yarın sabah çikolata sosu ekleyeceğiz nasıl olsa. Dersim de yok, sadece ödevim var.
<laughs> Yekta parmağım istiyor.
Hadi bakalım, kapat şimdi onu üzerine.
Arkadaşlar ama eğer siz bu şekilde seviyorsanız kesip daha hafif seviyorsanız kesip dilimleyip üstüne Hindistan cevizi varsa onu da küp servis edebilirsiniz.
Yani daha hafif seviyorlarsa.
Bu arada etrafındaki o sosları da çekmiş.
Evet, güzelce kapat şimdi.
Evet.
Şimdi kenarından tutup ters çevirebilir misin? Ben mi çevireyim?
Ben çevireceğim ama
İki elinle birden tut. Şu iki, şu iki kenarından, şuralardan.
korkuyorum.
Bir oradan, bir oradan. Hı.
Anne ben çeviremem galiba.
Bence de çeviremezsin. Şöyle yapalım. O zaman ben çevireyim. Müsaade et bana şimdi.
Evet anne. Ama
Bakın
Bana yardım eder misin şimdi? Ben tek elle tutup
tabii ki de şey.
bizim yaptığımız kekimiz.
sıkı tut.
Anne, anne bu çok sıcak.
<laughs> O zaman şu videoyu oraya sen tut. Bana tutma, oraya tut ama, tamam mı?
Tamam.
Sadece buraya tut.
Hı. Tutayım.
Evet. Çeviriyorum.
Duyamadım bir türlü ya.
Ters çevirdim. Tamam mı?
Çıkartayım mı?
Evet. Şimdi yavaşça iki elinle birden tut. Yavaş yavaş yukarıya doğru kaldır. Bırakmış sanırım kendini, değil mi? Evet, bırakmış. Şimdi yavaş yavaş tut, kaldır.
Anne sular akıyor.
Yavaş yavaş. Tamam, aksın aksın, bir şey olmaz, kaldır.
İyi de çıkmamış.
Ay dur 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 dur.
Anne iyi de çıkmamış.
Bir daha dene. Yavaş yavaş kaldır iki elinle.
Tamam. Arkadaşlar bu bizim yapabileceğimiz bir iş değil ama bir daha deneyelim.
Atatlar tekimi çıktı.
Yapabilirsin, yapabilirsin. Evet, çıktı.
Ama ortadan ikiye ayrıldı.
Aa, evet, ortadan ikiye bölündü. Olsun, olabilir.
Anne bakar mısın?
Ee, şimdi normalde, normalde biz bu tarifimizi daha farklı bir kalıbımıza yapıyorduk.
Ortası kahverengi olmuş.
Tabii biz evimizi, e, buraya yeni taşıdığımız için o kalıbımızı henüz bulamadığımız için bu kalıba döktük.
Atatlar çok güzel olmuş.
E, kenarlarından döktüğümüz zaman normalde, e, kalıbımız ortası boş oluyordu.
Atatlar bir de söyleyebilir miyim?
Dolayısıyla ortası ıslanmadık kaldı.
Söyleyeyim mi?
E, biz de şöyle yapacağız.
Atat
Zaten fazla çikolatalı sevdiğimiz için yarın biz buna çikolatalı sos yapacağız ve servisimizi çikolata olarak yapacağız.
Atatlar kapatmadan önce size bir şey söyleyebilir miyim?
Fakat, fakat, fakat ufak bir yarık oluştu. Artık olsun.
Kapatmadan
O da fazla kabarmasıyla alakalı bir şey. Çünkü, e, siz de görmüşsünüz, bombelli bir şekilde olmuştu.
kapatmadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Artık ne şehittir ne gazi dedik. Bizim midemize bir güzel gidecek.
Atatlar, Atatlar, Atatlar,
<laughs> Evet. Buyur bakalım oğlum.
Atatlar enfet olmuş mudur bilmiyoruz. Tadı da söyle enfet olmuş mu diye bakmaz.
Anne tam video açıkken bir yektarcık deneme yapsın mı? Puan versin bize.
Ama sıcak.
Olsun, Yekta hem sıcak yiyebilir ki gibi aşkım. Hadi bakalım ben şuradan çatal vereyim sana.
Kayıt.
Arkadaşlar şöyle minicik kardeşimi kesiyorum. Bize puan versin. Hop tamam hoppa.
Ay, bakayım da.
Dur bakalım, şurayı da keselim.
Atatlar iddiaya enfes olmuştur. Enfes olduysa ben puan verdiğimi onlar duydu.
Gel bakalım.
Üzerine Hindistan cevizi istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Evet Yekta'cığım, hadi Hindistan cevizini de sen dök.
Ay çok güzel.
Dur şu ucuna da dökelim azıcık.
Evet.
Bol Hindistan.
Tamam. Evet şimdi.
Suratına da tontik dökeyim.
Tamam, yeterli, yeterli. Evet, benim
Evet, Yekta'ya
Bakayım
oğlum tadıma geçiyor.
bakalım.
Bak bakalım tadına.
Güzel oldu.
Ben dur ben ben alayım. Bekle istersen ben alayım.
Ay. Dur ben alayım, ben alayım.
Bir dakika.
Anne ben alayım, ne olur.
Hadi yedir bakalım hadi.
Dur şimdi. Şuradan bir parça kestim ya. Ye bakalım.
Evet.
Bunu da yiyelim. Dur şunu da yiyelim. Ay ay ay. Hı. Al bakalım. Güzel mi?
E bir de sen baksan kendin tadına.
Güzel. Evet ama ben üstünde istersen.
Tamam, şuradan bak o zaman. Kenarından.
Şuradan.
Evet, oradan bak. O kadarcık demedik kızım.
ben.
Ben pek.
Birazcık daha büyük kopart.
Hı. Şöyle. Ama yine.
Tamam, bir şey olmaz anne, bir şey olmaz.
Ben size puan vereyim önce.
Hmm.
Size
Evet.
Benim puanım on üzerinden on.
Yek... Ha, senin puan.
benim puanım yüz üzerinden yüz.
Sizin puanınız Yekta Bey? yüz üzerinden yüz verdi benim oğlum ablasına.
Ben de yüz üzerinden yüz veriyorum.
Hadi bakalım birlikte veda edin o zaman.
Hatta dört yüz. Zeynep de varsa Zeynep da dört yüz. Bay bay.
Hafyek kardeşler, kardeşler ailesine herkese iyi geceler diliyorum. Sizin için bu saatte bile kek yaptıysam bu saatlerde
Hayır, Atatlar şöyle diyeceğiz.
Bir kıpırdamayın da çekeyim
Atatlar şöyle diyeceğiz.
başka bir şeyler de başka başka kek videosunda görüşmek üzere ya da bir başka bir şey videosunda görüşmek üzere.
güzelce.
Bay bay.
Atatlar size bir şey söyleyeyim. Hayır, öyle öyle yap, öyle değil. Hafyek kardeşlere iyi uykular.
Ve iyi geceler.
Bence de artık iyi uykular, iyi uykular, iyi geceler.
Bay
Hoşça
İyi geceler.
bay.
kalın.
Ben içeri gidiyorum.
Zeynep sana bay bay. Yemeğini ye ve lütfen ve uyu. Tatların olsun benim de.
Evet, şuna bak, atletler matletler çıkmış böyle dışarılara.
Benim kaslarım.
<laughs>
Dur bakalım.
Zeynep ben birazcık dayıp orada ben.
Hadi iyi geceler deyin, el sallayın artık, yeter uzatmayın.
Anne dur ben de kaslarımı göstereyim.
Anne son bir de söyleyebilir miyim? Son bir de söyleyebilir miyim arkadaşlar?
<laughs> Tamam artık, hadi kapatıyorum.
Son bir de söyleyeyim.
Söyle.
Arkadaşlar ben birazcık dayıp uyumuşum, annem söyledi.
Evet, hadi bakalım iyi geceler diye el salla.
Galiba ben de orayım. İyi geceler.
Ee, Hafyek kardeşlere iyi geceler.
Arkadaşlar tamam.
Yeter artık, uzatma.
Bakın fotoğrafta kendiniz.